Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve evimin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlar. Ee, evet canlar, şimdi ben Ramazan pidesi yapacağım. Birkaç sefer, yani bu zamana kadar çok pide yaptım. Ama çekmemiştim. Bugün çekeyim istiyorum şöyle e, pidemi. Hemen şurada şöyle yani beş su bardağı unum var. Şöyle bir kilo kadar. Ortasına şöyle bir çukur açacağım canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir taraftan da yemeklerimi koydum. Bu akşam misafirim gelecek. Onlar gelmeden ben de şöyle pidemi de yapayım dedim evde. Ben bu sene eve hiç pide aldırmadım. Hep kendim yapıyorum. Daha güzel oluyor. Un almıştık. on kilo. Yapıyorum böyle. Güzel yetiyor. Şimdi şurada bir tatlı kaşığı tuzum var. beş bardak una. Bir tat, bir yemek kaşığı da şekerim var. Hemen şöyle koyuyorum. Bir paket yaş mayam var. Yaş maya ile yapacağım. Daha bereketli oluyor. Hemen şöyle mayamı şöyle içine koyacağım. Güzelce. Burada da ılık suyum var. Hemen sadece e, başka hiçbir şey koymuyorum. Un, su, maya. Hemen şöyle güzelce mayam erisin. Ilık suyum ılık. Böyle çok sıcak değil. Hem şöyle kenardan alayım az az. Yumuşak bir hamur yapacağım. Şöyle. Evet canlar. Vallahi Ramazan güzel geçti benim için. <laughs> Tabii benim şimdi iznim bitiyor artık. İşbaşı yapacağım inşallah pazartesi günü. Gün günlerden cumartesi. Hemen şöyle güzelce suyum yetecek mi bakacağım duruma göre. Tahminimce buradan üç dört tane pide çıkacak. Yani bir dört tane çıkarmayı düşünüyorum. Çok e, büyük yapmadan. Böyle güzelce karıştırıyorum. Bu arada da bizim aşağıda etkinlik var parkta. Çocuklara Ramazan etkinlikleri, Ramazan çadırlarımız falan var. Güzel ama oradan geliyor sesler canlar. Bakın hamurum oldu. Şöyle yumuşak bir hamur yaptım. Şöyle elimi ıslatıp kenarını köşesini şöyle güzelce toparlayacağım. Şimdi hamurumu şöyle bir kırk kırk beş dakika kadar ağzını kapatacağım. E, mayalanmaya bırakacağım canlar. Gayet yumuşak, akışkan bir hamur oldu. Şimdi şöyle hemen poşetimi kapatıp hamurumu kenara alacağım. Şöyle bu tarafa alayım. Ben de elimi yıkayayım bu arada.
Evet canlar, şimdi e, pidemin üstünün macununu da şeyini de sosunu da yapacağım. Ondan sonra e, başka işlerime bakacağım. Şöyle sosuma iki yemek kaşığı un koydum. iki adet yumurta kırıyorum içine. Şu şekilde. Sosumu güzelce çırpacağım. Evet bakın şöyle sosumu güzelce çırpıcıyla çırptım. Bak hiç pürüzsüz bir şey kalmamak şartıyla sadece bir su bardağı su koydum. iki kaşık un, iki tane de yumurtayı tam kırdım. Beyazını falan ayırmadım. Şimdi sosumu şöyle kenara alacağım. Hamurlarımın mayalanmasını bekleyeceğim.
Almış bunu da koltuğun arasına sokmuş.
Evet canlar, hamurumun mayası gayet güzel geldi. Bakın. O kadar güzel olmuş ki yumuşacık hamur. Şöyle şimdi bir havasını alacağım. Havasını aldıktan sonra maya kokusu gidiyor. Güzel oluyor o zaman. Şimdi hemen şöyle tezgahıma un serpeceğim. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Şunu alsın. Şöyle. Tamam. Şimdi şöyle hamurlarımı böleceğim. Ben böyle hamurlarımı yumuşak yap olsun diye pidelerimiz bayağı bir akışkan yaptım. Böyle birkaç kere denedim. Katısı biraz daha sert oluyor. Bu bana daha güzel geldi. Şimdi buradan dört tane pide çıkaracağım. Bakın şöyle. Tam bir kilo un var burada. dokuz on lira neye alıyorlar bilmiyorum canlar işte. Tamam. Şimdi hemen şöyle ellerimi tekrardan bir unlayacağım.
Hamurlarımı şöyle yapacağım. Şu şekilde. Şimdi tepsimi alıyorum buradan. Yağlı kağıdımız kalmamış bize. Tepsimin altına un serpiyorum canlar. Yapışmaması için, hem de böyle taş fırında pişmiş gibi oluyor. Gayet güzel oluyor. Hemen şöyle bakın. iki iki koyacağım pidelerimi bugün. Tepsilere. Hemen bunu da alıp diğerine geçeceğim. Ama videom fazla uzun olmasın diye keseceğim. Hemen şöyle de alıp şimdi şöyle ben bunları bir on beş dakika daha bekletip şöyle hafiften üzerlerine un atacağım. Böyle tam bir taş fırın havası vereyim dedim. Bakalım. <laughs> Böyle. Evet canlar. Şimdi ben bunları bir on beş dakika daha bekleteceğim. Evet. Şimdi hamurlarımız şöyle bir birazcık dinlendirdim. Hemen şimdi hamurlarımızın üstüne şöyle saklama kabında kızım. Şöyle üzerlerine dökeceğim sostan. Sos yapmıştım biliyorsunuz. Böyle inşallah tek iki iki pişerse şey olmaz. Acaba dar gelecek mi merak ediyorum şimdi. Sanki gelecek gibi.
Kabaracak mı daha?
Kabarır biraz. Yuvarlak tepsi sen bana bir birini. Şöyle sosundan tekrardan hafiften yine dökeceğim üstüne. Hafif elimle bulayacağım böyle. Şimdi şöyle hemen tırnaklayacağım. Şöyle yapalım. Esma sen de susamlarını koy kızım.
Tamam.
Çok da koyma. İstersen dilimlerin üstüne koy. Nasıl şey yapıyorsun?
Tek tek mi?
Ha, sen bilirsin nasıl.
Şöyle şöyle.
Evet.
Susamlarımız yetsin. <laughs> Özel susamı. Evet. Pidelerimiz böyle. Şimdi Esma da süslemesini yapıyor.
Şöyle mi?
Hı.
Serpeyim şöyle.
Sen. Hafiften olsun. Çok olmasın. Midemize dokunmasın. Evet.
Yeterli mi?
Pidelerimiz hazırdır. Evet. Şimdi birazcık daha bekletip ondan sonra e, fırına gidecek. Kapatsan. Tamam. Üst, bu şeye basasın. Ha, şuraya. Oraya değil. Dur. <laughs> Şurası.
Orası.
Evet. Pidelerim pişti canlar. Bakın. bir kilo undan dört tane pide çıkardım. Şöyle bakın. Bunu birazcık uzun uzun yaptım. Bunlar da böyle pamuk gibi. Şöyle bakın. Evet. Yapacaksanız fikir olsun. Yiyeceklere de afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.